New video guys, nice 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 nice.
Evet kankitolarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizin şimdi size taktiği gösteriyorum. Şuradan girip silah bulamayıp aşağıdaki A K M'yi almayacaksınız. Var mı lan oraya üç kuruşa beş köfte? Ha?
Ya üç kutu.
Sen bizi bahçede gördün.
Baba.
Bahçıvan falan mı sandın oğlum? Evet. Var mı başka kimse? Abi bu A K M'nin gücünü seviyorum ya. Abi şuradan bir ağrı kesici kullanalım. Abi hiç ses soluk duymuyorum. Şurada adrenalin şırıngasını da gördüm. Onu da alalım. Bu arkadaşımız uçakla geri gelecek mi? Gelmeyecek mi? Sanırım gelmedi derken orada birisi mi geçti? Biri geçti mi? Geçmedi mi?
Ben şu an sana az az Baba.
Vallahi geçmiş abi.
Ben şu an Allah.
Hem de güzel geçmiş birader. Hiç görmedim çünkü. Şunu bir at abi. Şunu at, at, at. Şu kar doksan sekizi al. iki x'i şuraya tak. Abi hemen şuradan bir iki bir şeyler alalım. Adam adamı adam aramaya son gaz devam. Evet arkadaşlar, buradan hemen ayrılıyoruz. Sol tarafa doğru gitmemiz lazım. Şu sol tarafa hemen bir drop attı. Bakarsın orada bir drop'u buluruz. Var mı buralarda kimse? Ses soluk. Kimse yok mu? Herhalde yok. Abi bu drop nereye attı? Abi drop buralara bir yere düşmesi lazım ya. Oğlum manyak mısın lan? Ha işte tamam, düşüyor. Hemen çayımızdan yudumlayalım.
Ya çayından yudumlayınca çok iyi şey. K N T mi çıkıyor drop'tan? Çayını yudumlayınca.
Oğlum in aşağı.
K N T, K N T, K...
Aa sana drop. Hiçbir şey yok. Neyse.
Bak K N T dedim boşanıyormuş.
Buradan gidelim abi adam aramaya. Abi ses mi var?
Hemen reloadlayalım. Devam ki. Selamünaleyküm. Kimse yok mu? Kardeş. La neredesiniz la? Oğlum yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Boş tutma bizi. Aha gördüm. Burada da birini gördüm. Nerededir o? Abi neredeyse gideceğiz, bulacağız. Yapacak bir şey yok. Bulmak bizim işimiz. İzlemek, beğenmek, video yorum atmak sizin işiniz. Arabayı gördüm. Hemen şöyle bir şuraya yanaşalım. Tamam, çok gittin. Şu evde de birisi var. Bu işlerde hızlı olan kazanır kardeş. Şu M G'mizi bir reloadlayalım abi. Şu evde de birisi var. Şurada bir şey mi var? Sanki tepede bir kafa görüyormuşum gibi hissediyorum. Bu evdekinden de ses soluk çıkmıyor. Oğlum ben sizi kaç kere bayıltacağım, vuracağım, yıkacağım lan?
Abi sonunda ben bunu
Ha? Oğlum bir, bir tane daha hadi. Sanki bir araba sesi aldım gibi.
ben
<laughs> Ben seni kaldırtmam ama. Ya yapma ama böyle ya. Sen nereden geldin ya?
Ben canlanmam mı?
E ben senin üstüne uçmaz mıyım şimdi? İşte beni lootluyordur arkadaş o.
Ay.
Oğlum. Abi şöyle bir tık geri çıkacağım. Bu arada M G'yi alamadım. Nereye atıyorsun ya? Evet. Bomba deniyor. Şöyle bir alana gidelim. M G'yi alamadım ya. M G'yi alamadım. Gerçekten de M G alamadım. Hiç şey olmadı ya. Yeleğimi de alamamışız bak. Şuradan abi hemen bir ağrı kesici dönelim. <laughs> Alanı bana ver bari. İyi, alan yakın. Gerçekten bu hiç şey olmadı ya. Şu altı x at abi. Şunu da at. Şimdi abi onları burada karşılayacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Oğlum ben seni kaç kere bayacağım? Kaç kere vuracağım ben seni ya? Ha? Sürünme, acı çek. E, alan dışında kalacak. Abi oraya direkt oynamam lazım.
Kaldırmasına izin vermemem lazım.
Our vehicle is smoking.
Ya abi ben şu adamı on kere öldürdüm ya. on kere bayılttım ya. Abi gerçekten ayıptır ya. Şu adamı on kere bayılttım ya. Şuna bak. Lişe bak, Azar'a bak. Kabul etmiyorum ben.